Merhaba arkadaşlar. Bugün rasyonel sayılara bakacağız. Rasyonel sayılar Q ile gösterilir. Q gördüğümüz yerde o sayının rasyonel sayı olduğunu anlayabiliriz. Evet. Şimdi başlayalım. Burada A bölü B ifadesi verilmiş. Buradaki A payı temsil eder. B paydayı temsil eder. Aradaki çizgi de tabii ki kesir çizgisidir arkadaşlar. Mesela şurada bir bölü yedi sayısı var. Bu bir rasyonel sayıdır. Buradaki sekiz bölü üç gibi, eksi yedi gibi. Şimdi diyeceksiniz ki eksi yedinin paydası yok. Alın size payda. Oldu mu şimdi? Artı beşe bakalım. Artı beş için de aynı şeyi söyleyebilirim. Peki sıfır için şöyle bir kural olduğunu biliyor muyuz? sıfır olması için bir rasyonel sayının payı sıfır olur. Paydası her şey olabilir. Eksi üç olabilir. Artı beş olabilir. Artı iki bin olabilir. Ne olursa olsun. Eğer payı sıfır, paydası sıfır dışında bir sayıysa, şimdi buna geleceğim, burada anlatacağım. Bu sayı sıfır demektir. Buradaki dokuz bölü sıfır ifadesinin bir anlamı yoktur. Yani bu tanımsızdır. Tanımsız. Şurada güzel bir grafiğimiz var. Buradaki çemberi ben sekiz parçaya bölmüşüm. üç tanesini karalamışım. Yani payı, seçtiğim pay, bana düşen pay, karaladıklarım. üç tane. Kaç tane var? Payda. Toplam sekiz parçaya bölmedim mi? Payda da sekiz işte. Tamam mı arkadaşlar? <clears throat> Evet, basit kesit, basit kesir ifadesi, pardon konuşamadım. A bölü B eğer bir basit kesirse mutlak değer A küçüktür mutlak değer B'den. Yakında bir mutlak değer dersi de çekeceğim. Onu detaylıca anlatacağım mutlak değer nedir. Ama şu an mutlak değerin daha önceki bilgilerinize güvenerek anlatıyorum. Burada mutlak değer, kısa basit bir özet geçeyim. Buradaki mutlak değer şu yedi, önünde görünmeyen bir artı var. Bunun görünmemesi demektir. Ya da şu eksi dördün eksinin görünmemesi demektir şu eksinin. Ya da şunun gizli artı artısı var. Artının görünmemesi demektir. yedi bölü on üç bir basit kesirdir. Neden? A'sı yani payı B'den yani on üçten paydadan büyüktür değil mi yedi on üçten? Tıpkı birin ikiden büyük olduğu gibi. Tıpkı şu eksi görmediğimde dördün dokuzdan büyük olması gibi. Tamam mı arkadaşlar? Şurada bir tane sorumuz var. iki x eksi üç bölü x artı dört basit kesirse x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Bir basit kesir olması için biz ne demiştik? Payı paydasından küçük olacak değil mi? Burada iki tane ihtimal var. Yukarının pozitif olması ya da negatif olması. Bunu nasıl inceleyeceğiz? İlk duruma bakalım. bir diyelim. iki x eksi üç Küçük olacak mıydı x artı dörtten? Burada şu küçüktür ifadesini eşit diye alabiliriz. Ona göre işlem yapabiliriz. Nasıl yapacağım? X'leri sola toplayacağım. Normal sayısal değerleri sağa toplayacağım. X'i sola attım. iki x'ten x çıktı. Küçüktür diyorum. Eksi üçü karşıya attım. Artı mı oldu? Evet. Artı üç oldu. X küçüktür yedi çıktı değil mi? İkinci ihtimal nedir arkadaşlar? İkinci ihtimalde de iki x eksi üç küçüktür. Bunun eksilisi diyebilirim. Eksilisi diyebilirim. Buna göre işlem yaparım. Buradan da küçük bir değer gelir. Bana neyi sormuştu? En büyük tam sayı değeri demişti. O zaman x küçüktür yediye göre işlem alacağım değil mi arkadaşlar? X yediden küçükse x kaç olabilir? En büyük altı olabilir değil mi arkadaşlar? Evet. Bileşik kesir. Bileşik kesir şu demektir. A bölü B, yani pay bölü payda dediğim ifadede mutlak değer A bu sefer büyük eşit B olacak. Büyük eşit ne demektir? A B'ye eşit de olabilir demektir. Burada da sabit kesir devreye giriyor. Sabit kesir ne demektir? Mesela altı bölü altıdır. Ya da eksi üç bölü eksi üçtür. Sabit bir değeri vardır. birdir. Burada bileşik kesirlere bakıyoruz. sekiz bir bileşik kesir midir? Evet. Bölü biri var. sekiz birden büyük mü? Kesinlikle A'sı B'den büyük değil mi arkadaşlar? yedi ikiden büyük. Eksi dört üçten büyük değil ama eksiyi kapatınca dört üçten büyük. Eksi on dokuz bölü bir. Eksi on dokuz birden büyük değil ama ben mutlak değerde eksiyi kapatıyordum değil mi? Eksiyi kapatırsam on dokuz birden büyük çıkıyor. Evet arkadaşlar, sorusuyla devam ediyoruz. Artı on sekiz bölü x artı iki bileşik kesir ise x kaç tam sayı değeri alır diyor. Burada on sekiz ve x artı iki var ve payının paydasından büyük olacağını biliyorum. O zaman şöyle yazıyorum. on sekiz büyüktür x artı iki diyorum. on sekiz x artı ikiden büyükse artı ikiyi karşıya atıyorum. Eksi olarak geçiyor. Büyüktür x dedim. on altı büyüktür x çıktı değil mi arkadaşlar? Peki bir ihtimal olduğunu daha görebiliyor muyuz? Diğer ihtimal nedir? Aşağıdaki ifadenin negatif olması. Negatif olunca yine önündeki negatifi görmüyordum değil mi? Peki burayı aynı alsam, artı on sekizi eksi yapsam, eksi on sekiz olsa, eksi on sekiz küçüktür x artı iki olacak değil mi arkadaşlar? Peki buradan artı ikiyi karşıya attım. Eksi iki küçüktür x'ten. Eksi yirmi küçüktür x çıktı değil mi? Şimdi şu ikisini birleştiriyorum. Nasıl birleştiriyorum? Eksi yirmi küçüktür x diyorum. X de küçüktür on altı diyorum değil mi arkadaşlar? Peki buradan x'in alabileceği kaç farklı değer olduğunu bulabilmem için şunu biliyor olmam lazım. X en az eksi on dokuz olabilir. En fazla artı on beş olabilir değil mi? Peki bu aradaki sayıların kaç tane olduğunu nasıl buluyordum? Büyük sayı eksi küçük sayı Bölü artış miktarı artı bir değil miydi arkadaşlar? on beş eksi eksi on dokuz. Şurası artı oldu mu? otuz dört oldu değil mi burası? otuz dört bölü bir, otuz dört. Bir daha otuz beş olur değil mi arkadaşlar? Cevabımız da otuz beş farklı tam sayı değeri aldığını bulabilmiş olduk arkadaşlar. Geçiyoruz diğer sayfamıza. Geçebilirsek tabii. Rasyonel sayılarda dört işlem. İlk önce toplama işlemine bakalım. Toplama işleminde çok güzel yöntemler var. Bunlardan birkaçını sizinle paylaşacağım. Mesela şurada basit bir toplama var. Paydaları aynı. Paydaları aynıysa paylarını topluyorum arkadaşlar. Başka yapacağım hiçbir şeye gerek yok. yedi bölü on iki oluyor burası. Peki burada paydaları farklıysa yapmam gereken çok basit. Paydalarını aynı yapmak. Yani bunu nasıl yapabileceğim? Genişleteceğim. üç ve dördü neyle genişletebilirim? Aslında diğer videomu da izlerseniz OBEB OKEK, orada bunları nasıl genişletebileceğimizi detaylı şekilde görebilirsiniz. Bunu dört ile genişleteceğim. Şunu da üç ile genişleteceğim. Yani OKEK'ini alacağım bir nevi. dört kere dört on altı. dört kere üç on iki. Artı üç kere üç dokuz. dört kere üç on iki oldu. Şimdi paydaları aynı ya. Paylarını topluyorum yine. Sırf burada yaptığım gibi. on altı dokuz daha yirmi beş bölü on iki. Bu kadar basit arkadaşlar. Peki şurada ne yapacağım? altı artı bir bölü iki. Ben bunun paydasını bilmiyorum diyemem. Bunun paydası bir arkadaşlar. bir ve iki var. Paydalarını yine aynı yapacağım. Şunu iki ile şunu bir ile yapacağım. altı kere iki on iki bölü iki artı bir bölü iki. on üç bölü iki mi oldu? Bunun daha pratik bir yolu var. Aslında bunu sorularda zaman kazanmak için daha mantıklı bir şekilde yapabilirsiniz. Nasıl yapılıyor bu? altı kere iki on iki artı bir on üç. on üç bölü iki oluyor arkadaşlar. Bunun pratik yolu da budur. Peki bu soruda nasıl yapacağız? Çok farklı yoldan yapabiliriz ama en zaman sağlayacak, en kısa zamanda çözmemizi sağlayacak şey şudur. İlk önce şu rasyonel ifadeyi yapalım. dokuzu sabit tutalım. dokuz artı diyelim. Buna hiç karışmayalım şimdilik. Bunu dört ile şunu da üç ile genişletelim. dört bölü on iki mi oldu? Evet. Artı üç bölü on iki oldu değil mi arkadaşlar? Bir daha yazıyorum bunu. dokuz artı paydalara aynı paylarını topluyorum. yedi bölü on iki mi oldu? Peki burada ne yapabiliyordum? dokuzu ya açıyordum dokuz bölü bir diye payda eşitliyordum ya da kısa yöntemden dokuz kere on iki kaç yapıyor? yüz sekiz. yedi daha yüz on beş bölü on iki oluyor değil mi arkadaşlar? Evet, çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi de tamamen toplama işlemi gibi bir şeydir. Yani değişen hiçbir şey yok.
üç bölü sekiz eksi yedi bölü sekiz. Paydaları aynıysa yine çıkartma işlemi yapıyorum. Az önce toplama işlemi yaptım. Şimdi de çıkartma işlemi yapacağım. üçten yedi çıkarsa kaç kalır? dört demeyin. Bu hata çok yapılıyor. Eksi dört bölü sekiz oluyor. Değil mi arkadaşlar? Burada nasıl yapabilirim peki? altı bölü bir diyebilirim. Ne olur? altı bölü bir, üç bölü dört var. Paydalarını eşitleyeceğim. Toplama çıkartmada kesinlikle bunu yapmam gerekiyor. Bunu genişletmeme gerek yok zaten. Buraya bir yazacağım. Birinde bir anlamı yok zaten. altı kere dört yirmi dört bölü dört eksi üç bölü dört oldu. Yani cevabım ne oldu? Paydaları aynı olduğu için payları çıkartıyorum. yirmi bir bölü dört mü oldu? Buradan yine toplama işleminde olduğu gibi kısa bir yöntem izleyebiliriz. altı kere dört yirmi dört, üç çıkartırım çünkü başında eksi var. yirmi bir bölü dört olur değil mi arkadaşlar? Şuna bakalım. Paydaları farklı. Yapmam gereken yine aynısı. Bu arada size bolca örnek çözüyorum. Sıkılmayın çünkü bu örnekleri zaman zaman karıştırabilirsiniz. Hepsini görün arkadaşlar. Şunu genişletirsem altı ile genişleteceğim. Yani toplamda paydalarını altı yapmaya çalışıyorum. dokuz kere üç yirmi yedi bölü üç kere iki altı eksi otuz dört on yedi kere iki bölü altı oldu. Cevabım ne oldu? yirmi yediden otuz dört çıkarsa eksi yedi kalır değil mi? Bölü altı mı kaldı? Cevabım bu arkadaşlar. Peki şuradaki ifadeyi eksi üç artı bir bölü dört. Şimdi diyeceksiniz ki burada artı var. Bu artı toplama iş, işlemi olur. Ben peki şunu böyle yazsam. Şimdi çıkartma işlemi oldu. Zaten toplama ile çıkarma iç içe işlemlerdir arkadaşlar. İkisinde de aynı yöntem izlendiğini sırf bu sorudan bile anlayabilirsiniz. Burada ne yapmam gerekiyor? Şu şekilde açarsam. bir bölü dört eksi üç var değil mi? Bunu bir yapayım. Şunu dört ile genişleteyim. bir bölü dört eksi üç kere dört on iki bölü dört oldu değil mi? birden on iki çıkarsa eksi on bir bölü dört olur değil mi arkadaşlar? Kısa yoldan da şöyle yapabilirdik tabii ki. Eksi üç kere dört eksi on iki artı bir bölü dört eksi on bir bölü dört diye de görebiliyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Daha zaman kazandırır. Ama göremiyorsanız birkaç işlem bunu yapabilirsiniz. Sonradan zaten pratik kazanıyorsunuz. Şimdi çarpma işlemine geçelim. Çarpma işleminde yapacağımız hiçbir şey yok. Hiçbir şekilde bir şey bilmemize gerek yok. Bulduğunu çarp demişiz burada. Bulduğunu çarpacaksın. üç kere beş on beş. Tabii ki bulduğunu çarp deyince hepsini birbiriyle çarpamazsın. Üstü üstle, altı altla çarpacaksın. sekiz kere yedi elli altı yapıyor. Bu zamanla sadeleşebilir. İşte işlemler yapabiliriz. Şu an bununla ilgilenmiyoruz. İlk önce temel alalım arkadaşlar. dört kere beş yirmi.
üç kere iki altı. Bunu böyle bırakalım şimdilik. Bölme işlemine bakalım. Taklacı demişiz burada. Ne demek istemişiz? İlkini aynı yaz. İkincisini takla attır. Takla atarsa ne olur? Ters dönmez mi? Ve çarp. Tamam mı arkadaşlar? iki kere on iki yirmi dört. Çarpma kuralını yapıyorum. Yukarıda nasıl yaptım? Bulduğumu çarptım. üç kere beş on beş oldu değil mi? Burada da aynısını yapalım. İlkini aynı yazalım. İkincisine takla attıralım. beş bölü yirmi iki oldu. yirmi iki ile kırk dört sadeleşir. Burada iki kalır. yirmi beş ile beş sadeleşir. Burada beş kalır. Cevabım iki bölü beş mi oldu? Kesinlikle. Arkadaşlar bir de işlem önceliği diye bir şey vardır. Şimdi böyle bir soru gördüğünüzde gözünüz korkmasın. İşlem önceliği nedir? İlk önce parantez içini yap. Parantez içinde bak. Toplama, çıkartma, bölme, çarpma varsa önceliğim çarpma ve bölmedir. Çarpma ve bölme işlemlerini bitirdikten sonra toplama, çıkartmayı yapabilirim. İlk önce şuraya bir bakalım. Burada çarpma var değil mi? Şurayı aynı yazıyorum. Şurayı bir çarpayım. Nasıl yapıyordum arkadaşlar? Eksi bir bölü dört. Bunu ters çevirip çarpıyordum değil mi? Takla attırıyordum. iki bölü bir mi oldu? Ne olur? Üstü çarpıyorum. Eksi iki bölü dört değil mi? Bunu elde ettim. Şimdi şuraya yazıyorum tekrar. bir bölü üç var. Eksi iki bölü dört var değil mi arkadaşlar? Bunu dört ile şunu da üç ile genişletiyorum. Ne oldu? dört bölü on iki eksi iki kere üç altı bölü on iki oldu değil mi arkadaşlar? dörtten altı çıkarsa eksi iki bölü on iki oldu. Şimdi burayı da elde etmiş oldum. Şuranın sonucunu buldum. Ne buldum? Eksi iki bölü on iki buldum değil mi? iki bölü üç artık bu parantezden kurtuldu. Sonucunu buldum. Paranteze almama gerek yok. Buradaki işlemler olduğu için zaten bir parantez koymuş. Artık paranteze gerek kalmadı. Çünkü sonucunu buldum eksi iki bölü on iki diye. Şu an yapmam gereken iki bölü üç bölü eksi iki bölü on iki işlemini çözmek. Nasıl çözeceğim? İlkini aynı yazacağım. İkincisine takla attıracağım. on iki bölü eksi iki mi oldu? Çarpıyorum. iki kere on iki yirmi dört. üç kere eksi iki kaç yapar? Eksi altı. Sadeleşirse yirmi dört bölü altı dörttür. Başında da eksi var. Eksi dört oldu değil mi arkadaşlar? Evet, bu tip sorular da güzel sorulardır. İşlem kalabalığı vardır. Ö S Y M tarafından sorulur. Size soru kazandırır. Bedavadan puandır. Şöyle yapalım. İlk önce mesela şurada iki var. ikiyi önce çözmemize gerek var mı sizce? Bence hiç yok. ikiye hiç dokunmayalım. Altındaki işleme bakalım. bir eksi üç bölü dört. Nasıl çözerim? dört kere bir dört. üç çıkardım. bir bölü dört kaldı değil mi? Bunu aynen yazıyorum. iki bölü bir bölü dört oldu. Artı diyorum. yedi bölü dört Eksi bir. Ne demektir? yedi. Bunu mesela eksi bir ben eksi dört bölü dört diye yazabilirim değil mi? dört bölü dört birdir. Eksi var. Eksi bir oldu. Aynı şeyi ifade ediyor. Yani bu daha kolaydır. Daha pratiktir. yediden dört çıktı. üç. Aşağısı dört. üç bölü dört mü kaldı? Bunu yazıyorum. üç bölü dört. Bölü üç var. Şimdi gelelim şu işlemi çözelim. Nasıl çözeceğim? iki bölü bir bölü dört değil mi? Yani iki bölü bir bölü dört. Burada ne yapıyordum? iki çarpı yapıyordum. Bunu ters çevirip çarpıyordum. dört bölü bir. sekiz mi çıktı burası? Yazıyorum sekiz diye. Artı şunu çözelim. üç bölü dört bölü üç. üçü ne yapmam gerekiyor? İlkini aynı yazmam gerekiyor. Şöyle yapalım. İkincisini ters çevirip çarpmam gerekiyor değil mi? Şöyle yaparsam üçler birbirini götürür mü? Burada bir bölü dört mü kalır? sekiz artı bir bölü dört kaldı değil mi? Burada da yapmam gereken çok kolay. sekiz ile dördü çarp bir topla. sekiz kere dört otuz iki, bir daha otuz üç bölü dört oldu değil mi arkadaşlar? Aslında çok da zor görünen bir soru değilmiş. Evet, bu sorular. Bu soru çok önemli. Ö S Y M'nin sevdiği bir soru tipi. Bu soru tipine biraz dikkatli dinleyelim arkadaşlar. Şöyle ki üç bölü iki bölü üç vermiş ve eksi iki bölü iki bölü üç vermiş. Benim burada hangisi bölü, işte iki bölü iki mi alacağım, bölü üç mü alacağım diye tereddüt etmeme gerek yok. Bana kolaylık sağlayan şuradaki eksi. Kesir çizgisi neredeyse işlemi oradan alırım. Yani bu şu demektir. üç bölü iki bölü eksi burada ya, kesir çizgisinde bölü üç. Eksi iki bölü iki bölü üç değil mi arkadaşlar? Şimdi işlem buna dönmüş oldu. Ne yapıyordum? İlkini aynı yazıyordum. İkincisini ters çevirip çarpıyordum. Eksi diyorum. İlkini aynı yazıyorum. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. Bu işlemi çözersek üç kere bir üç bölü altı değil mi? Eksi altı bölü iki. iki kere üçten altı geldi. Aşağısı iki geldi. Bunu ne yapabilirim? Payda eşitleyebilirim. Şunu üç ile genişletiyorum. üç bölü altı eksi on sekiz bölü altı mı oldu? üçten on sekiz çıkarsa eksi on beş, aşağısı da altı. Bunlar üç ile sadeleşebilir değil mi? Eksi on beşi üçe bölersem eksi beş, altıyı üçe bölersem iki mi oldu arkadaşlar? Cevabım bu oldu. Evet, bu tip sorular. A artı beş bölü üç b eksi on iki sıfıra eşitmiş. Diyor ki A çarpı B hangisi olamaz? Hangisi olamaz? Şimdi ben şunu bilmem gerekiyor. Bir rasyonel sayının sıfıra eşit olabilmesi için ne olması gerekiyordu? Payının sıfır, paydasının sıfırdan farklı bir şey olması gerekiyordu değil mi? Paydası sıfır olunca tanımsız oluyordu çünkü. O zaman şöyle diyebilir miyim? üç b eksi on iki eşit değil sıfıra. A artı beş eşittir sıfır. Bunu nasıl çözebilirim? üç b eksi on iki eşit değildir sıfıra ise üç b eşit değildir on ikidir değil mi? O zaman her iki tarafı üçe bölersem b eşit değildir dörde. B dört olamaz değil mi arkadaşlar? A'yı bulursam beşi karşıya attım. A eşittir eksi beş geldi. B dört olamıyordu. A da eksi beş oluyordu. Çarpımları peki ne olamaz? Bu iki çarpım olamaz. Eksi beş çarpı dört olamaz. Yani eksi yirmi olamaz. Yani Bursa olamaz. Şöyle yapalım. Sıralama sorularına bakalım şimdi. üç tane bize kesir vermiş. Bunların sıralamasını istiyor bizden. yedi bölü on iki, on bölü on iki ve dört bölü on iki diye üç tane kesir vermiş. Burada bunu çözmek kolay. Çünkü paydalarını biliyorum. Paydalarını biliyorsam payları arasında nasıl büyüklük küçüklük ilişkisi varsa paydaları arasında da, daha doğrusu kesirler arasında da aynı ilişki olduğunu söyleyebilirim. dört mü büyük, yedi mi büyük, on mu büyük? Tabii ki on büyük. O zaman yazıyorum on bölü on iki büyüktür yedi bölü on iki büyüktür dört bölü on iki diyorum. Evet. Şimdi şuna bakalım. iki bölü üç, yedi bölü dokuz ve on bir bölü on beş gibi üç tane sayı vermiş. Peki ben bu sayıların paydaların eşit olduğunu bilmiyorum. Burada nasıl bir işlem kolaylığım vardı? Nasıl bu kadar kısa sürede çözebildim? Paydalarının eşit olduğunu biliyordum. Bunlar eşit değil. Ama ben bunları belli bir sayıyla genişletirsem bunların da paydalarını aynı yapabilirim değil mi arkadaşlar? Mesela bunu neyle genişletebilirim? Ben kırk beşi görebiliyorum. Paydalarını eğer kırk beşte eşitlersem bu sayıların paydaları eşit olacak değil mi? Bunu yapalım mesela. Bu paydasının kırk beş olması için on beş ile genişletirim. Bunun kırk beş olması için beş ile genişletirim. Bunu niye yapabiliyorum? on beş kere üç kırk beş yapıyor. dokuz kere beş kırk beş yapıyor. Bunu da üç ile genişletirsem on beş kere üç kırk beş yapıyor. Yazalım şimdi. A neye eşit oldu? otuz bölü kırk beşe. B neye eşit oldu? yedi kere beş otuz beş bölü kırk beş değil mi? Bu neye eşit oldu? C otuz üç bölü kırk beş oldu değil mi? Şimdi paydaları aynı. O zaman payları hangisinin büyükse o sayı daha büyük derim. B otuz beş, C otuz üç, A otuz. O zaman B büyüktür, C büyüktür, A değil mi? Bu kadar basit arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kritik bir soru. Aralarında pay ve payda arasında paydası payından bir büyük olan ya da sorulara göre iki büyük olan ama hepsinde aynı. Burada hepsi de paydası payından bir büyük değil mi arkadaşlar, dikkat ettiysek? Ya da iki büyük olan ya da üç büyük olan, üç eksik olan bu tip sorularda şöyle bir metafor kullanabiliriz. Metafor nedir bilmiyorsanız Google'da araştırın arkadaşlar. Şöyle bir şey.
Eğer on yedi bölü on sekiz gibi aralarında bir fark olan sayıların büyük ifadelerde ne olduğunu bilmiyorsam küçüğe indireyim. Mesela diyeyim ki bir bölü iki, iki bölü üç, üç bölü dört değil mi arkadaşlar? Bu üçü de paydası payından büyük. bir büyük. Şurada olduğu gibi bir büyük. Peki ben bir bölü ikinin kaç olduğunu biliyorum? Yarım olduğunu biliyorum. Yani sıfır virgül elli olduğunu biliyorum değil mi arkadaşlar? Bunun ne olduğunu biliyorum? sıfır virgül altmış altı olduğunu biliyorum. Yani üç parçadan ikisini almış değil mi arkadaşlar? Peki bunun ne olduğunu biliyorum? sıfır virgül yetmiş beş olduğunu biliyorum değil mi? O zaman şöyle bir genelleme yapabilir miyiz? Şöyle yazalım. Genelleme diyelim. Pay, payda arasındaki fark sabitken paydası büyük olan büyük olan daha büyüktür. Değil mi arkadaşlar? Bu genellemeyi de ezberlemeyin. Bunu ezberleyin diye yazmadım. Bu şekilde bir örnek oluşturun kendinize sorudan önce. Bu şekilde çözün. Buradan mesela bunu elde ettim. Bu fikri elde ettim. Ne diyebilirim bu soru için? C büyüktür B büyüktür A diyebilir miyim? Hepsinin arasında bir fark var. Paydası büyük olan C. C büyüktür B büyüktür A. Değil mi arkadaşlar? Gayet kolay. Aslında çözmesi biraz daha zor bir sorudur. Bu şekilde basite indir-, indirgerseniz bu soruyu çok daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Evet, x bir tam sayı demiş. iki bölü üç küçüktür x bölü beş küçüktür üç bölü iki olduğuna göre diyor x hangisi olamaz? Olamaz diyor. Ben burada ne yapabiliyordum? Tek bir ihtimal vardı. Paydaların eşit olması. Eşit değilse eşitleyeceğim. Mecbur, yapacak hiçbir şey yok. Şunu beş ile eşitlerim. Gerçi otuzda eşitleyelim, pardon. Şunu on ile eşitlerim. Şunu altı ile eşitlerim. Şunu da on beş ile eşitlerim değil mi? Hepsini on kere üç otuz, altı kere beş otuz, on beş kere iki otuz yapıyor. Şunu yazarsam tekrar. yirmi bölü otuz küçüktür altı x bölü otuz mu oldu? Küçüktür kırk beş bölü otuz mu oldu arkadaşlar? Paydaları aynı değil mi? O zaman paylar arasında, yani şu ifadede yirmi küçüktür altı x küçüktür kırk beş diyebilirim değil mi arkadaşlar? Şöyle yazalım. yirmi küçüktür altı x küçüktür kırk beş diyorum. Peki x yerine dört koyarsam altı kere dört kaç yapıyor? yirmi dört yapıyor. Bu aralıkta mı? Evet. O zaman bu olabilir. beş koyarsam yirmi küçüktür otuz küçüktür kırk beş koyabilirim. altı olursa yirmi, otuz altı, kırk beş koyabilirim. yedi koyarsam yirmi, kırk iki, kırk beş koyabilirim. Peki sekiz koyabilir miyim? yirmi küçüktür kırk sekiz, kırk sekiz küçüktür kırk beş olabilir mi? Olamaz. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar dersimiz burada bitiyor. Gelecek videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.